Dişi güzellik kedi benim meme uçlarımdan da emdi vallahi. Bak beni uyandırdı da meme uçlarımdan çıktı da emdi emzik gibi. O masaj yaptı bak. Bravo bak. Bu hamile. İşte bu hamileyi de o benim memeleri emziklerinin vahşi kardeşlerinden biri hamile bıraktı. Erkek kardeşlerinden. Bunu da evden çıkardık. Çünkü nüfus planlaması önemli kediler ve kuşlar. Kuşların sıkıntısı yok. Kuşların sıkıntısı komşular vardı. Apartmanın yarısını alınca o da kalmadı. Bir, anladın mı? Zemin kattaki de satılığa çıksa onu da alsam da tamam, tam garanti olsa. Kedi bravo. Onay var. Şimdi siz de suyunuzu içtiniz. Tamam. O memelerimi keşke çekebilseydim. O yanında o an telefon yoktu. Fotoğraf çeke çeke telefonun şarjı da kalmadı. Bu koyacağım yeri de şaşırdık. Bir de maç vardı ya, maç onda. Portekiz maçı. Litvanya maçı değil, Portekiz maçı. Golü atan penaltıyı kaçırdı. Ya. Üçüncü golü tabii onlar attı tabii ondan sonra. Yazık oldu.